Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Streamer Life Simulator'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bu seri yani bence seversiniz diye düşünüyorum. O yüzden ne yaptım? İkinci videosunu çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar şöyle oyuna geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Ben arkadaşlar video dışı şey yaptım. Biraz canlı yayın falan yaptım. Ondan sonra arkadaşlar bir de kumar oynadım. Ondan da böyle iki bin geldi. Şimdi arkadaşlar size paramı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi beş bin altı yüz üç dolarım var. Bu parayla kendime ilk olarak Zamazor'dan ne alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kendime ilk Zamazor'dan ne alsam? Tuvalet alacağım. Karakterimiz dört gündür sıçamıyor. Şöyle Zamazor'a girelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz üzere ekran kartları falan filan var. Ben bunlarla idare edebiliyorum. Ve şöyle mobilya. Arkadaşlar yirmi beş kişiyle canlı yayın yapıyorum. otuz altı kişi takip ediyor. Du böyle bir şeydi galiba. Şöyle tuvaletlerden direkt en ucuzundan şöyle iki yüz on beşliği aldım. Şimdi bir tane de kendime ne alacağım? Arkadaşlar işlemci almak istiyorum. RAM almak istiyorum. Her şeyi almak istiyorum. Ama ilk olarak arkadaşlar e, e, internetimi biraz geliştirmek istiyorum. Ama internetten çok benim için şu anlık görüntü önemli arkadaşlar. Şimdi zaten beş bin üç yüz seksen sekiz dolarım var. En iyisinden bir tane klavye alacağım arkadaşlar. altı yüz seksen beş bu altı yüz en iyisinden bir tane alacağım arkadaşlar. Şu en pahalısından bir tane alıyorum. Bir tane de fare alacağım arkadaşlar kendime. Şöyle aldım. Birazcık idareli harcamamız gerekiyor. üç bin yedi yüz dört çok ira-, iraden olan idareli harcadığımızı düşünüyorum. Ben düşünmüyorum aslında. Neyse şöyle. Oğlum bizim karnımız ikide bir gurulduyor, Allah'ın belası ya. Ekran kartı almak istiyorum kendime arkadaşlar. Ekran kartı çünkü bizim çok kötü. yirmi gigabaytlık iki bin dört yüze bir tane alacağım. Kalan parayla da idare etmeye çalışacağım. Çünkü ekran kartı gerçekten çok kötü. Bir de arkadaşlar onu da onayladığımıza göre şöyle yine Zoogle'ye gelelim arkadaşlar. Bu Zoogle'den arkadaşlar bizim ne almamız gerekiyor? Ne yap-, oğlum ne yapacağımı unuttum lan. Ne yapacaktım ben? Ne, internetimi geliştirecektim. Bakın burada ne var? Fastnet'ti galiba. Fastnet'e giriyoruz.
Açılırsa, açılması işte o yüzden şey. Açılması için internet gerekiyor. O internette bizde yok. Şöyle arkadaşlar, dört günde otuz dolar alacak bizden. Bence gayet Diamond'ı alabiliriz. Bir de üstüne turbo alıyorum. Arkadaşlar böyle gayet güzel bir şekilde bin yedi, zaten bin iki yüz elli yedi dolarımız var. Bir de kendimize güzelinden bir yemek söyleyelim. Öyle idare etmeye çalışalım arkadaşlar. Kendimize duşmuş da alırız. Bilgisayarı da güzelleştiririz. Şöyle siparişlerim, siparişim yok. Foodshop'a girelim. Kendime güzel ve doyurucu yemek alacağım. Şöyle bir tane et alıyorum. Bundan sonra etten sonra bir tane de bira alıyorum. Şöyle arkadaşlar ödemeyi tamamlayalım. otuz dolara. Yarın bütün her şey gelir. Bir tane de arkadaşlar yayın yapalım. Bakalım bir de internetimizi test edelim. Şöyle çıkmak ne kadar sürüyor. Bakın gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar şöyle hızlıdan şunu kapatıyorum. Şunun da şunu açıyorum. Stream key neydi lan bizim? Blender'dan bakalım. elli yedi otuz altı neydi lan? Dayı bizim oturum. Oturum? What? Bilmiyorum. Şimdi yemekler geldi. Bu yemekler abi şurada şöyle etimizi yiyelim. Zaten yemek seksen dört oldu. Bunu da içince yüzde doksan alıyor. Bize de duş almalısın diyor. Benim yarabbim daha sıçamadık, duş alacağız yani düşünün. O P S ve başarıyla şöyle. E abi biz bunu düzeltmiştik. Yine ne olsun? Yine gel abi olsun. Ama gel abi olsun. dokuz otuz yedi onaylaya basıyoruz. Bir de şu bağışlar içinde şöyle kırk dokuz değil otuz yedi ile onaylaya basıyoruz. Şimdi O P S'mizden O P S gelmiyor. Ha. Kameraya göstere basıyorum. Daha sonra yayını kaydetmeyeceğim. Şöyle şunu iki yüz kırk piksel önerilen bir hızı da iki bin ise iki bin yapalım. Yayını başlattım arkadaşlar. Sohbet yayını. Hadi bakalım. Şu anda yirmi yedi kişi var takipçim. Neden?
Bela sereme Çavê te raperîne rêza xemla te. Çil û çar bisk zîne êrişên giran. Ser min da dimeşî dagir dikî dilê min. Bu ala te.
Mırıldanıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Sola dönüyoruz. Kalk lan hadi. Kalktık. Selamünaleyküm. Dur lan. Oo. La oğlum bak şeylere basmayın lan. Kafasına. La. Yok abi bunların beyni yok. Beni atma lan ya. Şimdi alalım da. Kaybolur maybolur bir şeyler olur. Uğraşamam. Evet. Tuvaletimiz. Burada ne varmış? Oha. Ya ben bu kargocuların beynini anlamıyorum. Burada da mouse, mouse koyacağı yere ne elimizde lan tam yetti lan. İyi. Kapıyı da kapayalım. Sonra gidelim bir duş alalım. Allah belanı. Al abi. Bunları ikinci elciye satacağız duş alıp. Hatta duş almamın sebebi de o. Şöyle çevirelim şunu. Şöyle şu klavyeyi böyle koydum. Mikrofonumuz tamam. Şimdi ne yapacağız? Ee, RAM'e en son, ay RAM diyorum. Ekran kartını en son takacağım. Şu tuvaleti tam şöyle koyacağım. Duşu da nereye koyarım? Böyle yanlamasına yan binaya bakarak duş alma keyfi. Ha, duşu da koyayım hazır. Evet. Yani duş kelimesini duyduğum anda duş lafını bana şey verdi. Hatta daha güzel bir şey yapabilirim abi. At şunu. Al bunu. Şimdilik şuraya koy. Şimdi böyle yapmazsam herkes yorumlarda bana sövebilir. Şunu şöyle koy. Burada duvara karşı. Tamam bir yani bir on gün sonra bir on lan altı gün sonra ilk defa tuvaletimizi yapıyoruz. Bir de duş alalım. Şöyle. Oh be şükür. Hayatımda ilk defa duş alıyorum. Şimdi de şöyle bilgisayarın donanımlarını inceleyelim. Bunu Lan. Yanlış şeyi taktık. Display card. Heh. Bu. Tamamdır. Şunları da alıyorum. İkinci elciye gidiyorum. Satıyorum abi. Abim iki saattir yayın yapamıyorum ya. İki gündür bu şarkıyı çalıyorsun. Yani bir pazarlık yapmaya çalışacağım. Şu an yetmiş dolar veriyor. Allah belanı ya. Şu düştü ya. Neyse onaylıyorum. altmış üçe saç, saçtım ama sattım. Şimdi ne yapacağım? Bir yeni güzel hayatım de, yani çok bir şey değişmedi ama klavye mouse yakıyor. Para biriktirip kendime yeni kasa alacağım veya monitör alacağım. İkisini de alacağım. Sonra kasa işine geçeceğim. Sonra da arkadaşlar ee, çok fazla mobilya falan olmadan yeni eve taşınacağım. Şu anki planlarım böyle. Eserler meseller güzeldir hele hele. Böyle Salvatore Mundi. Ondan sonra son akşam yemeği tablosu. Tutankamon'un altın maskesi. Asla yayıncı olmayacağını söyleyen biri var. Kardeşim artık bana böyle standart şey adam ya işte adam üç virgül sekiz şey yapmış. Yapmış ne yapmış. Beynimi çıkarıp izliyorum. Yaşınız nedir? Yaşım, yaşımı unuttum. Bir an ülkeye izliyorum. Seni ilk kez geliyorum. Olabilir arkadaşım. Daha platform var yenidir. Blender yayınlarını seviyorum. Yani mecburiyet yani, başka site yok. İzleyicileri eğlendirmek için bir şeyler yapıp harika bir film öneririm. Daha fazla izleyici çekmek için diğer yayıncılara yanlışlıkla harika bir fikir kardeşim. Yapıştır. Adam yeni alfabe oluşturmuş. Ödeme alabiliyoruz mu? Alamıyoruz arkadaşlar. Bağış yapın bağış. Eyvallah. Alalım şöyle. Toksiklik yüz bir. yüz üzerinden yüz bir. Yeni bir sohbet konusu. Yakışıklı yayıncılar, güzel yayıncılar.
Çok açım. Yemek yemek zorundayım. Bizim enerjimiz ne? Enerji yüzde sekiz zaten birazdan yayın kapatacak, yayın okuyacak birazdan. İzleyen insan izleyen değil mi? İnsanlar önemli bir konu hakkında düşüncelerimi merak ediyorum. Etsinler. Ama gerçek fikrimizi söyleyelim tam da yani yayın kapanırken. Şimdi bir tur kendimize şöyle bir yemek söyleyelim. Kendimize şöyle üzerinden on dolarlık yedi buçukluk sekiz yüz yirmi yedi dolarımız var zaten, güzel. Şunları arkadaşlar yani düşünün, bizim öyle bir evimiz var ki yani abi yaptığımız yere sıçıyoruz yani, yok böyle bir şey. Neyse şöyle uyuyabiliyoruz mu bakalım. Bir saat sonra uyuyabilirmişiz. Şöyle yine bilgisayara girelim. Oyun yüklenmiş mi bakalım bir Steam. Daha indirmemişiz. İndirmeye başla. yirmi dört gigabayt. Neyse en azından elli gigabaytımız var. Vay, harbiden yirmi dört gigabayttı lan galiba şey. Counter. Neyse. Bilgisayar açık kalsın. Şu posteri de buraya değil de. Şöyle. Şimdi bu buradan burayı çekiyor. Bunu şöyle asalım. Bunu da alalım. Alamıyoruz. Aldım. Hmm, ne yapsam olmuyor. Dur sen at şunu. Bunu bir tık böyle yapalım. Bunu da böyle asalım. Ha, şimdi oldu bak. Şimdi uyuyabiliyoruz abi. Uyuyalım artık ya. Uyuduk. Sola döndük, kalktık. Sıcaklık yirmi dokuz. Güzel. Şimdi bakalım güzel bir günde bu ablamız nasıl? O, o, nereye gidiyorsun? Bir koyarım. Yani gelmişti bunun ikizi miydi neydi? Gelmişti bizim yine ikinci aa, ikinci el eşyalarımızın üzerinde yürümüş. Birinci el eşyalarımızın üzerinde yürümüş. Konuşamıyorum.
Dayı yani yedi yirmi dört aynı şarkıyı dinler mi bir insan? Neyse. Arkadaşlar bir de son bir kez bu videoda, yani bu videoya özel şeye gideceğim. Ee, bir evcil hayvan sahipleneceğim arkadaşlar. Dur bakayım. Kedi almak istiyorum. Veya köpek, köpek almak istiyorum aslında. Çünkü kendime yetebilmeye başladım. Hayvan satıcısı neredeymiş? Şuradaymış. Ben kendi başıma oynarken gitmiştim. Allah belanı versin devriliyordum. Benzin de zaten azmış. Çıkamıyoruz ya. Yemin ederim çıkamıyoruz. Şöyle. Nerede arkadaşlar tahmin edebiliyorum. Biz oraya gideceğiz. Köpeği alacağız. Geri dönemeyeceğiz. Aldık ya, nereden gidelim? Girelim. Allah belanı, arabanın ne freni tutuyor, ne gazı var, ne freni tutuyor. Bak bu şehre anlatıyorum. Bu şehir deli arkadaşlar. Arabayı koyuyorsunuz. Koyduğunuz yerde bulamıyorsunuz. Her saniye kaza oluyor. Mesela şu barda dikkatimi çekiyor, oraya da gideriz. Ve geldik bizim çocukların olduğu yere. Şimdi bize böyle insanların dikkatini çekecek bir şey almak istiyorum. Ya, ya şunu alacağım ya da şunu alacağım. Hiç <laughs> sevindim lan. Yani ben şahsen evet, bunu almak istiyorum ya. üç bin yüz dolar. Sen? Ha, en gariban hangisi? bin altı yüz.
yedi yüz elli. Lan benim arabaya mı vuruyorlar? Ne yapıyorlar ya? iki bin üç yüz elli. Dayı sen kafayı mı yedin? Alırım vallahi billahi sokaktan bir kedi, e, köpek. Hepsine de bakıyorum sanki yani. Az bir şey bulacağım. Dayı sana kolay gelsin. Ben bir daha bu dükkana gelmiyorum. Hazır geldik şu bara da uğra- uğrayalım. Uğrayalım. Ha? Ha? Lan oğlum. Ulan sen şerefsiz değil mi? Ay şerefsiz ikinci el satıcısı. Beslenme hiçbir şey vermedi ya. Oturmaya mı geldim? Para yok. Vay şerefsiz seni. Ona verdiğim yetmiş dolarla gelmiş burada yiyor. Burada da bir oda var. V I P oda galiba. Ya bizim para buraya yetmez arkadaşlar. Hazır geldik. Tuvaleti kullanalım bari. Kullanabiliyoruz mu harbi? Yok be. Para oraya da yetmiyor. Abi geldik hadi al al. Bunu işe yarar. Oğlum kaç tane var lan sizde? Vay şerefsiz. Yok abi hazır siz yetmiş lirasınız, ben de şurayı kullansam bir şey olsa olmaz mı? Ey fakirler. Bizim gibi fakirlere burası haram. Hop dur lan. Allah'tan bizim arabaya çok bir hasar gelmemiş. Ya geri zekalı ya. Üçlü zincirleme kaza yaptım.
Doldur ya on altı dolarla. Tamam. Fulledik herhalde. Şimdi eve gideceğiz. Ben hazır şu şeyi de sileyim bir. Satıcı. Satıcı nerede acaba? Neyse. Ee, bizim bu adamlar işte. Şeyde yaşayabilir mi? Aa! Evimiz yine bence güzel abi. Harbiden bizim ev. Dayı basıp basıp benim canımı sıkmayın ya. Buradan geçelim. Aha da geçtim, hadi bakayım. Şimdi şöyle dağdan taştan gidersem bence daha hızlı bir şekilde oraya ulaşabilirim. Umarım Enes Batur gibi ağaca çarpmam. Dalga geçmeyin yani. Geldik. Gelemiyoruz. Gel dedim, biraz. Neyse, güzel evime geldim. Direkt şuraya bıraktım. Arka bahçem varmış gibi. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. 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 Eğer arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bir bildirim açarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. O zaman görüşürüz.